Hep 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 ama hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte amacımız aşamalı kasmak. <clears throat> Aşamalı da altın zaten. Bakalım gizemli efsanevi bunlara kadar çıkamayız ama olsun. Olsun. En fazla 4500'e belki ulaşmak bizim için en iyisidir. Hadi bismillah başlayalım. Evet arkadaşlar, savaş topu çıktı. Savaş top. Savaş topunda ne gider? Önce bir ses. Ya 9 seviye Edgar ne ya? Ya <laughs> kötü kötü karakterler seçtiler. 9'da 9, 9'da 9. <clears throat> Benimki de 8 ama olsun. Dynamite'ım. Edgar seçeceksen 10 seviye olsun. Önceden de benim 9'du zaten de neyse. Lan ya. <laughs> Ya mı? Alin Kuş. O nasıl isim ya? Sen oradan ben buradan. Hadi. Ya salak mısın? <laughs> Hadi ya. Şunu kırayım da bizim gelsin. Dındırı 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 dındırı. Lan bir kişiyi bile öldüremedim be. Ya Allah kahretsin seni ya. 0 eksi yedim. İyi. Allah Allah. Bir de balon şeyine bakacağım, ustalık. Bir dakika. 200 kredi verin. Tamam yeter. Çık ve devam et. Elmas kapmaca hiç sevmem. Hiç de sevmem. Ya. Lan benim bazım niye alt seviye? Ha. Savaşçı öneriyormuş. Nasıl savaşçı önerdim lan ben? Adam karakteri seçtiğinde. Nasıl önerdim? Allah Allah. Neyse. Aslında bunu yayında yapmam gerekiyor ama yayın olmuyor. Yapamıyoruz. Yaparım da. Yaptım bir tek.
Ama yapmayı düşünmüyorum da zaten. Yapamam. Geçen yaptım. Bir kişi daha gelmedi. Yani o yüzden pek düşünesim gelmedi. <gasps> Ne olmuş bu ya? Ne ya? Ne olmuş ya? <laughs> Lan. Helal lan. Helal lan sana. Yerini nereden biliyorsun? Ya hayır hayır hayır. Helal lan. Ben öldüm. Pus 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 buraya. Kaç. Kaçış. Ya man. Ultini kullan. Ulti. Ya mal Edgar. Ya. Edgar'ımız çok güzel oynadığı için onu tebrik ederim. Heh, tamam. Şikayet et. Bir kazanalım ya. Bir kazanalım ya. Ödül avı. Ödül avı neyle iyi gider? Haritaya bakalım. Harita uzun mesafeye benziyor. Bu uzun mesafe mi onu bile bilmiyorum da hadi. Bro falan seçseydim diyecektim de bro şeyi çok yavaş doluyor. Onun için uğraşamam. Ha ha ha. Tamam, aldık onu, aldık onu. Peki. Edgar. Ultisi de olacak şey kullandı. Bir saat sonradan fark etmiş olmama rağmen gene de iyi. Yani sen nereye gidiyorsun ya? Piper. Bak. Hadi bakayım, patlayın oralarda. Ya. Ya ne oldu şimdi bu oyuna? Ne anlıyorum ben ya? Oyunu kaybetme serisi gelsin. Her iki kaybetme mi? Bir kazan, yani bir kaybetme bir kupa. İki kaybetme işte iki kaybetme bir kupa, üç kaybetme bir kupa, dört kaybetme falan filan işte. O herkes seçti. Ben de Edgar'ı seçeyim. Edgar maini değilim. Maini. Haberiniz olsun. Buzz en iyi karakterdir. Kolay gelsin, çok konuşma, dayağını yersin. Haydi.
Ben ne yaptım şimdi ya? Niye onların üzerine doğru fış foş foş yaptım? Ya gelsene lan, gel lan.
Ve ilk galibiyet.
Bitti. Bitti. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Bu ha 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 ağlayın veletler. Betalar ha ha. Altın yağmur etkinliği. Güç puanı etkinliği gelemiyor mu ya? Ben altınım yeterince var, 20.000 tane. Allah Allah ya. Ödül al yine. Alabilir miyim? Evet. Alıyorum hadi. Bım bırı bım bırı bım bırı bım bırı bım bırı bım bırı bım bım bım. Baba var bım. Bu arada arkadaşlar Bibi geldi bana, haberiniz olsun. Olmasın zaten 10 kişi izliyor, onun da bot.
Yalnız anlamayan, bot basmıyorum.
Bım bırı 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 bım. Lan. Nasıl öldürdüm ama? <gasps> Helal lan, sık sık sık. Oo. Helal be Grif, helal be Grif. Ben şunun üzerine atlar mıyım? Ay fake var. Ay. Bitti ki. <laughs> Çok hızlı bitiyor ha bu oyunlar. Dön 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 dön. Bir elle oynayak. Bir kupamlarım bak. Benim kupam düştü. 10.000 kupa olacağım ben ya. Kupa liginin bitmesine 23 gün var. İyi, ben daha sıcak bölge. Böyle şey atarları seçtiler. Ben de Dynamike olsa seçerdim de. Tamam ya. İyice Edgar seçi. Bir dakika seçmeyeceğim. Sondu bu son. Zaten videoyu bitireceğim ya. Ne sondu ya. Barley ne yavaş yürüyorsun ha. 8 bit gibi. Tut sen buraya. Ya ben nasıl ölebiliyorum? 2600 canı, 6200 canı var ya. Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi. Ya! Videoyu kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Şimdi ya Böyle hiç oynamayacağım. Bilerek oynamayacağım. İstersen ban yiyeceğim. Siz buraları görmeyeceksiniz. Maç sonunda görürsünüz. Hadi görüşürüz. <laughs> Ya yeter. <laughs> Gördüğünüz gibi bu oyuna kaybetme serisi gelmezse bak. Ya bu ne ya? 1 2, dünküler de var. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 kaybetme serim var. Ağlayın betalar. Hadi görüşürüz. Bay bay. O nasıl sesti lan?